Oyuncak.
Yemek zamanı. O zaman sen iç. Anne, biberondakileri içmiyorlar.
Geldim, geldim. Muz püresi getirdim.
Sabahtan beri hiçbir şey yemiyorlar.
Aklıma bir fikir geldi. Onların ilgisini çekebilecek bir kurabiye yapabiliriz.
Tamam. Nasıl kurabiye yapacağız?
Birini bu şekilde, diğerini de bu şekilde yapmaya çalışacağız. Önce ananas yapalım. Şöyle yapıyor.
Sırayam gibi.
Ne gibi?
Sırayam.
Slime. <laughs> Ananas şeklini verelim. Kabuğunu şekillendirelim. Bunun için turuncu hamur. Şimdi de yapraklarını yapalım.
Anne ben de yeşil olacağım.
Tabii ki gözlerini koyalım.
Anne ben de göz yapacağım.
Tabii ağzını da koyalım. Ananas tamam. Şimdi fareyi yapıyoruz. Mavi hamur. Şekil verelim.
Surat gibi çok komik.
<laughs> Şimdi kulakları için şekil yapalım.
Anne ben de yapabilir miyim?
Tabii ki. Hop.
<laughs>
Kulağının içinde koyalım.
Kurabiyeleri götürüp yedireceğim. Bu senin, bu da senin.
<laughs> Yam yam yam. Yam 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 yam.
Çak! Sonunda yemek yedirebildik. Görüşürüz.
Oyuncak. Şöyle güzelce önlüğünü de takalım. Biberonunu da al. Ben de küveti temizleyeceğim. Evet, bu suyu boşaltmalıyım. Ay! Olamaz. Biberon kırıldı. Tamam. Başka biberonumuz yok ki. Şimdi ben sana nasıl komposto içireceğim ki? Of. Tamam, sakin ol. Sen burada bekle. Ben hemen bir çözüm bulup geliyorum. Bakalım biberon gibi ne kullanabilirim? Bu küçük kaseler olmaz. Bardaklar olmaz. Tabak olmaz. Burada ne varmış? İşte bu. Bu boş şişeyi kullanabilirim. Umarım kırılan biberonun emziği bu şişeye olur. Büyük geldi. Buraya başka bir şey bulmalıyım. Bir fikrim var. Ama ilk önce onun ilgisini çekmek için bu şişeyi süslemeliyim. Emziği takmadan önce biberonu dolduralım.
Şimdi emzik yapabilirim. Siz makas kullanırken çok dikkatli olun. Eldiveni düzelttim. Baş parmak, işaret parmağı, orta parmak, yüzük parmağı ve serçe parmak. Ben bebeğim için serçe parmağı kesiyorum. İşte komposton geldi. Ama bir saniye. Onu hazırlamalıyım. Hop. Al bakalım. Oyuncak. Evet, bir bakalım. Bunlardan aldık. <gasps> Oo, bunlar da çok iyiymiş. Bunu da tut. Hadi şimdi eve gidip bunlarla kendimize harika yiyecekler yapalım. <laughs> İşte geldik. Yemek hazır olana kadar içmen için ilk önce çayını yapacağım kardeşim. Ama sen de beni bu sırada burada bekle. <laughs> Bize sadece çiçekleri gerek. Şimdi onları güzelce yıkıyorum. Şimdi de onları çaydanlığa koyalım.
Çay birazdan hazır olur kardeşim. O demlenirken ben de şimdi yemeğe başlayacağım. Tamamdır. Bunlar da güzelce yıkandı. Şimdi de çayı bir kontrol edeyim. Güzel, demlenmiş. Artık onu biberona dökebilirim. Soğuması için biraz karıştırmalıyım. Emziğini çıkartalım. Al bakalım. İşte çayın. Ben şimdi yemek yapmaya devam edeceğim. Ama ilk önce bu Orbis'lerle kendime bubble tea hazırlayacağım. <laughs> Evet, artık bunları doğrayabilirim. Çok dikkatli olmalıyım. Hatta siz de büyüklerinizden yardım alın.
Artık pişirebilirim. Biraz da bundan atacağım. <laughs> Bakın kaynamaya başladı bile. Yemek hazır bile kardeşim. Onu hemen tabağa koyayım ki soğusun. Yemek yemeden önce senin önlüğünü takalım kardeşim. <laughs> Şimdi yemeğini yedirebilirim. Aç bakalım. <laughs> Yemeğini yedikten sonra uyku saati kardeşim. <laughs>